Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çifti evleniyor. İşte nikah tarihi. iki bin on dördüncü yılın Temmuz ayında yayınlamaya başlayan ve iki bin on beşinci yılın Kasım ayında final yapan romantik komedi dizisi Kiraz Mevsimi'nde tanışmıştı ünlü çift. O günden beri mutlu bir beraberlikler yaşayan Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu çiftinin evlenme kararı verdikleri öğrenildi. Şu sıralar Hayaller ve Hayatlar isimli dizisinde başrollerini oynayan Özge Gürel, Aralık ayında dizisi final yapan sevgilisi Serkan Çayoğlu'nun kavuşmaktan dolayı mutluluğunu aktardı. Biraz zor oldu, geçti ama atlattık ifadelerini kullandı. Bu arada merakla beklenen düğünleri konusunda gelen sorularda yanıtsız bırakmadı. Özge Gürel yaz ayında düğünün yapacaklarının müjdesini verdi ve yavaş yavaş detayları belirliyoruz diye konuştu. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.